Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail Ulusal Güvenlik Merkezi, 4. seviye uyarı yayınlayarak Türkiye'ye seyahat uyarısı yaptı ve Türkiye'de bulunan İsraillilere ülkeyi derhal terk etmelerini söyledi. İsrail Ulusal Güvenlik Merkezi, 4. seviye uyarı yayınlayarak, Türkiye'deki vatandaşlarının ülkeyi bir an önce terk etmelerini istedi. İsrail'in Gazze şeridindeki hastane saldırısının ardından Türk kamuoyunda büyük infial uyandı. Vatandaşlar İstanbul ve Ankara'daki İsrail konsoloslukları önünde toplanma çağrısı yaptı. Tepkiler tazeyken, İsrail'den Türkiye'deki vatandaşlarına uyarı geldi. İsrail Ulusal Güvenlik Merkezi, 4. seviye uyarı yayınlayarak Türkiye'ye seyahat uyarısı yaptı ve Türkiye'de bulunan İsraillilere ülkeyi derhal terk etmelerini söyledi. Dışişleri Bakanlığı, Gazze'de bir hastaneyi hedef alan saldırıya ilişkin açıklama yaptı. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada, bugün Gazze'de bir hastanenin hedef alınması sonucunda yüzlerce Filistinlinin hayatını kaybetmesinden ve bir o kadarının da yaralanmasından derin bir infial duyuyor, bu barbarca saldırıları en şiddetli biçimde kınıyoruz. Saldırılarda hayatlarını kaybeden Filistinli kardeşlerimize rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Sivilleri doğrudan hedef alan, hastaneleri, okulları vuran bir zihniyetin uluslararası hukuk önünde ve vicdanlarda hesap vermesi kaçınılmazdır, ifadelerine yer verildi.